Emsal abiden uçurduğu kuşların videosunu alacağız. Ee, hele bir tane kuş aldık. on üç on dört takla.
Evet, dumanlı.
Yani yan tarafta da bakın şöyle gösterelim. Şu sağ tarafta bina var. beş katlı. Yani ora gibi iki giden kuş aldık abi mesela aralarında.
dokuz, dokuz on kattı kardeşler. Ne beş katlısı? dokuz on kattı tabii.
Öyle mi? Gece karanlığında beş kat saydım abi.
Aha burada. Al al. Bak say şimdi bak. Binayı say. Ta yere oturuyor. Yerden say yani bak. dokuz on kat var orası. Var yani aha yanımız. Kuş kalkışı da öyle gider. İnişi de taklalı, bol bol taklalı iner yani. Bunu da çoğu seyretti. Yani bu kuşu. Çoğu seyretti yani.
O on altı on yedi tane mi yapıyor dediydin kanada girmeden önce dumanlı.
Evet, dumanlı. Evet. on altı on yedi tane yapıyordu ve sekiz on takla.
Arkadaşlar duydunuz abi. Terzi Emsal abinin yanındayız. Emsal abi nasıl kuşlar aldık?
Bir kadar çok şükür.
<laughs> Arkadaşlar Emsal, e, Emsal abi azaltacağım dedi. Kendine ayırdığı kuş sayısı bura abi. Hatta buradaki beyazlar da bize geçti.
Evet.
Bakın şu en eski Arapları mesela değil mi abi?
Evet kardeşim, evet.
Bu Araplar, heh, bu Araplardan aldık.
Bilen biliyor zaten bunları.
Bozlardan aldık arkadaşlar. Boz dumanlardan aldık. Yani muazzam ötesi kuşlar aldık. Bilginiz olsun. Uçurmuş burada. Dışarıda uçum alanları var. Yani dükkandan artık alan zamanlarda uçurmuş abi.
Aynen öyle. Fırsat bulamıyoruz.
Mesela kanat dizen şu an hazır yedi sekiz tane kuş aldık. Doğru mu?
Evet, evet verdim kardeşim. Evet, doğru.
Hep bunlardan. Ana damızlıkları burası arkadaşlar.
Doğru.
Burayı bıraktı kendine.
Evet.
Vallahi büyüyen ne kadar bebe varsa verdi. Bebe demeye de e, şahit ister üç yaşında dört yaşında kuşlar da aldık yani. Burada da yine onların ekelerinden var.
Evet.
Evet abi. Vallahi detaylı bir şekilde tek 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 göstermiş olsaydık sabah olurdu herhalde. He abi.
Aynen öyle. Bak beyazlar falan şey yapabilirsin yani.
Evet.
Şey yapabilirsin kardeş.
Arkadaşlar başarılı hayvanlar çıkıyor. Haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Evet burası Emsal abiden bize geçmiştir. Saygılarla.
Güle güle ayrı gör kardeş.
Vallahi alır gider abi. Vallahi bahset, bahsettiği yer şu arada arkadaşlar. Binada şura.
Bina, bina bu.
Heh, şu arada uçuruyor. Kümesleri görüyorsunuz.
Görüyor musun binayı?
Yani gece karanlığında yapıyorum ticareti.
Değil mi yani bak. Ta oraya, oraya atlamak şartıyla. Ta oraya atlamak şartıyla yani.
Evet abi.
Adam boyuna geliyor.
Güzel kuşlar aldık arkadaşlar. Bilginiz olsun yani.
Adam boyuna geliyordu yani bak.
Benim ticaretim böyle yani aşırı anlamda söyleyeyim.
Yani mesafe burada benim.
Genelde böyle akşamlara gittiğim için çoğu zaman paylaşamıyorum abi.
Çok kardeş çok kuş olduğu için ben sana he.
Vallahi paylaşamıyorum. Hani ben sürekli mesela her aldığım kuşu paylaşsam aha böyle seninle yaptığımız ticaret saat kaç bak belli.
Aynen.
Ha senin vaktin vardı Allah var ama şimdi herkesin de şey olmuyor, vakti olmuyor tabi.
Aynen öyle. Yani tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Evet abi burası böyle bize geçmişti arkadaşlar. Allah'a emanet olun, saygılarla.